Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 20 Eylül Salı, Ankara'da bugün 9 koşulu bir program var. Biri çim pistte, diğer 8'de kum pistte olmak üzere. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat 14'te. 2 yaşlı İngiliz tayları ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. İlgilerine bol şanslar diliyorum. 1200 metre kum pistte koşacaklar ve dişilere ait bir koşu. 8 kısrak yarışa kayıtlı, 4'ünü değerlendirmemi aldım. İlki Murat Şen ekürüsünün 1 numaralı Asi Derin'i önceliğim. Sonra 6 numaralı Remarkable. Baktığımızda Regatlıs'ın anneden kardeşi. Bush Ranger, gerçi temsilcisi Bush Ranger'lar çim pistte daha çok tercih ediyorum ama yine de bugün için şanslı görüyorum. Hazırlığı da oldukça iyiydi. Akıcı bir görünümü vardı. Sonra 7 numaralı Şegra Ercan Çankaya ile yine önereceğim taylardan biri. Son olarak da 8 numaralı Show Must Go On. Ona da baktığımızda Keep Your Distance'ın anneden kardeşi Ahmet Çelik'le yazalım derim. Sıralamam 1, 6, 7 ve 8 oldu birinci koşu için. İkinci koşuda da yine iki yaşlı İngiliz tayları koşacak. 1400 metre kum pistte. Şartlı iki koşu, 6 tay yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkan 1 numaralı Be Brave olacak. Son günlerin başarılı aprantisi Mehmet Nuri Sunkar ile bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Şu ana kadar 5 kere koşup hepsini de tabelanın içinde bitirdi. Birini de kazandı. Bu rakiplerinin yanında da kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum 1 numaralı Be Brave için. Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak 3 yaşlı Arap tayları 1200 metre kum pistte koşacakları şartlı 5 koşu. 1 numara ile 3 numara ikili olarak yarışa katılıyor. 5 tay yarışa kayıtlı. Önceliğim 3 numaralı Cihan'a bedel olacak ekürü avantajıyla. Sonra 4 numaralı Damaster ki son iki yarışında kapalı gözlüğü çıkardılar taydan ve oldukça da etkili koştu. Daha iyi bir performans sergiledi. Dördüncülük ve birincilik yaptı. Sonra 2 numaralı Cambazoğlu bir sentetik bir de kumda koştuğu yarışları kazandı. Bugün Gökhan Kocakaya ile yine kazanabilir. Son olarak da Ahmet Çelik idaresindeki 5 numaralı Rockstar diyeceğim. Kapatmış oldum bu şekilde. 3, 4, 2 ve 5 de sıralamam.
İkinci altılı ganyan dördüncü koşuyla saat 15.30'da başlayacak ve yine şartlı bir koşuyla başlıyor. 9 tay ilk kez sahaya çıkacak. Hepsinin ayaklarının düz basmasını temenni ediyor. İlgililerine de bol şanslar diliyorum. 1200 metre kum pistte 9 kısrak mücadele verecek. Burada da 4 tay yazdım değerlendirmeme. İlki idman pistindeki akıcı görünümüyle 5 numaralı Moon Effect olacak Özcan Yıldırım idaresinde. Sonra 3 numaralı Golden 60. Bu da bizim Golden 60'miz. Biliyorsunuz asıl şampiyon Hong Kong'da Triple Crown yapan 2 yıl üst üste yılın atı seçilen Golden 60 var. Bir de onu da seyretmenizi tavsiye ederim eğer seyretmediyseniz. Bu da bizim Golden 60'miz Mehmet Akyavuz'la idman pistinde de oldukça iyiydi. Sonra 8 numaralı Super Nice. Çok iyi bir orijini var. Sharp Aztec ki Amerika'da koşan yavrularını gördük. Bu sene ilk jenerasyon tayları koştu ve baktığımızda taylarında 2'de 2 yapan var, 4'te 4 yapan var. 100 handikapın üstünde çıkan bir iki tane de yavruları var. Sharp Attain çok iyi bir aygır. Ama Furud'un oğlu Sharp Attack, yani çim pist orijinli bana göre. Gerçi 4'te 4 yapana baktım. Kum pistte kazandı, 4'te 4 yaptı. 8 numaralı Super Nice'ı 3. tercihimde öneriyorum. Son olarak da 4 numaralı Herman Honey diyeceğim. Toruk Makto'nun kır temsilcisi. İdman pistindeki dereceleri oldukça vasat olsa da yarışta daha iyi koşmasını bekliyorum Mehmet Salih Çelik'le. Muhtemelen sürpriz çıkacaktır. Buradaki sıralamam 5, 3, 8 ve 4 oldu arkadaşlar. 5. koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarının 1500 metre kum pistte koşacakları handikap 16 koşu. Dişilere ait bir koşu, 10 kısrak yarışa kayıtlı. 4'ünü değerlendirmemi aldım. İlki son koşusunu kazanan, ondan bir önceki yarışta kazanan 4 numaralı Karavaş olacak. Aslında rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Ama Sercan Tırpan da pek Ankara pistinde at koşturmadı. Bu sene bir iki kere bindi ve en son bir iki sene önce kazanmıştı Ankara pistinde Sercan Tırpan. Onun için yanına at yazdım. İlk olarak 10 numaralı Momos 4'ün ilk rakibi. Sonra 5 numaralı Tatlı Uçar son iki yarışını oldukça iyi derecelerle ikincilikle tamamladı. Ve son olarak da Ahmet Çelik idaresindeki 3 numaralı Saklı Kız son yarışlarını biraz kötü olsa da daha iyi bir potansiyele sahip. 3 numaralı Saklı Kız'ı da yazalım derim. 4, 10, 5 ve 3 buradaki sıralamam. Birinci altılı ganyan için 4 numara tek de yazılabilir. Karavaş birinci altılı ganyana İkinci ayakta 1 numara tek dedik ama bilmiyorum, çok küçük oynayanlar için 4 numara dediğim gibi bir adım önde tuttuğumu tekrarlamış oldum. Ve 6. koşu 1. altılı ganyanda son ayağı saat 16.30'da başlayacak. 3 yaşlı İngiliz tayları 2200 metre çim pistte koşacakları handikap 15 koşu 6'da yarışa kayıtlı. 3'ünü değerlendirmeme aldım. İlki 62 kiloda olsa 1 numaralı Kaptan Amerika Özcan Yıldırım idaresinde önceliğim olacak. Sonra Elevato'nun kızı 3 numaralı Zeytin Gözlüm. Son 4 yarışı kum pistte, çim pistte daha iyi bir performans sergilemesi lazım. Bugün içinde Mehmet Nuri Sunkar'ın bindiği bütün atları da şablonuma yazdım herhalde. Oldukça şanslı safkanlara biniyor. Son olarak da 5 numaralı Simonetta diyeceğim Mehmet Keskin idaresinde. O da sık sık startta kalıyor. Uzayan mesafede hani bir iki boyda kalsa yani onu tolere edebilir düşünüyorum ama çok fazla da kalırsa tabii şansı olmaz. Buradaki sıralamam 1, 3 ve 5. 7. koşuda 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 1400 metre kum pistte koşacaklar. Handikap 17 koşu. 2, 4 ve 5 numaralı taylar 3 yaşında, 4 yaşında 1 numara ve 5 yaşında 3 numaralı Hakim Şah. Burada 2 at yazdım değerlendirmeme. Aslında 2 numaralı Gülnişan, buradaki rakibi 1 numaralı Mistefne ile koştuğu son iki yarışta da Mistefne'yi geçme başarısı gösterdi Gülnişan. Bugün için de geçmeye yakın ama Totos'una baktığımda 1 numara Mistefne de sanki bugün birinci olacak gibi geçiyor içimden. Yazamadan geçemedim. 2 ve 1 diyorum 7. koşu için. 8. koşuya geldiğimizde 4 ve yukarı yaşlı, 3 ve yukarı yaşlı İngiliz atları 2200 metre kum pistte koşacaklar. Şartlı 4 koşu, 6 at yarışa kayıtlı. Önceliğim 3 numaralı White Spear olacak. Çok formda, sürekli tabelanın içinde ama sık sık da startta kalıyor. Bugün tercihli start aldı. En dış kulvardan yarışa başlayacak. Yine Mehmet Nuri Sunkar ile. Onun için yanına at yazacağım, yani startta kalıyor. Öncelikle 5 numaralı Anadolu Yıldızı diyeceğim. 47 handikapta olsa son yarışında çok beğendim kazanırken. Epeyce rahat kazandığını düşünüyorum. Serkan Yıldız da buranın sürprizini yapabilir. Son olarak da Ercan Çankaya idaresindeki 1 numaralı Alberto diyeceğim. Ercan Çankaya'nın da jokey olmaya iki yarışı kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Alberto da jokeyliğe bir adım daha yaklaştırabilir. 1 numaralı Alberto. Sıralamam 3, 5 ve 1 8. koşu için.
Ankara'da günün son koşusu akşam 6'da başlayacak. Şartlı 19 koşu. 3 yaşlı İngiliz taylar 2000 metrede koşacaklar. Biliyorsunuz henüz yarış kazanmamış tayların yarışı. Tek olarak önereceğim safkan muhtemelen de favori çıkacak. 5 numaralı Skentis olacak. 2 sefer koştu ki özellikle son koşusu ki oldukça da 3-4 ay aradan sonra koştu. Daha sert gruplarla, rakiplerle koşup hemen arkalarında dördüncülükte kaldı. Çakal Carlos'un temsilcisi. Çakal Carlos da uzun mesafeli kum yarışlarda çok başarılı bir at olduğunu biliyoruz. Bugün için 5 numara rakiplerini geçip ilk birinciliğiyle tanışmasını bekliyorum. Tek diyorum 5 numara için. Üçlü bahis var burada. 1 numaralı Anatolian Grey 133 gündür koşmuyor. Yeni sahibinde ilk kez sahaya çıkacak. Aynı şekilde 3 numaralı Perfect Effect. O da yeni sahibinde sahaya çıkıyor. O da 90 gündür koşmuyor ve iyi bir orijinleri var. Bahis için ikisini de öneriyorum. Ama altılı şablonu için 5 numara tek diyorum arkadaşlar ve bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.